Artık yavaş yavaş oyunumuzun sonuna doğru geliyoruz. Son olarak oyunumuzda skor ekranı kaldı. Daha öncesinde hatırlarsanız bir metin kutusu oluşturmuştuk. Ancak bunun herhangi bir etkileşimi yoktu. Orijinal örneğimize bakalım. Burada metin kutumuza skor ekranı adını vermişiz. Aynı ismi tekrar kullanıyoruz. Metin kutumuzu seçip Properties panelinden Instance Name olarak giriyoruz. Artık bu metin kutusuna bir atıfta bulunabiliriz. Yani değerler atayabiliriz. Orijinal örneğimizde hatırlarsanız arının hareketi için kodlarımızı kopyalamıştık. Ancak burada kırmızı nokta ile belirtmiş olduğum satırlardaki kodları silmiştik. Çünkü o aşamada artık bunlara ihtiyacımız yoktu. Şimdi tekrar bu kod bloğunu kopyalıyorum. Bunun sebebi de burada çıkarmış olduğumuz satırları tekrar aktif etmek içindir. Aynı şekilde aynı noktaya kodlar katmanının ikinci keyframe'ine bu metinleri yapıştırıyorum. Burada ilk olarak skor ekranımız sıfır olarak geliyor. Yani bu aslında bir değerdir. Metin kutusunda şu anda görüntülenmiyor. Bu değerin ne zaman arttığını şurada görebiliriz. Skor ekranımız, skor değişkenimiz bir metne çevriliyor. Bu çevrilme işlemi de toString ile yapılıyor. Ardından skor ekranı metin kutumuza text metodu ile atanıyor. Eğer karakterimiz yani arı karakteri ekrandan çıkıyorsa burada tekrar yeniden başlatma işlemi yapıyorduk. Aynı şekilde skor değerini de sıfırlıyoruz. Metin kutusuna da boşluk karakterini atayıp değeri sıfırlıyoruz. Bu skor değişkeni de kütüphanede yer alan gruplar içerisinde on dördüncü satırdaki kod ile işleniyor. Burada geçit ile temas sağlandığında ana sahnedeki skor değişkeni bir artırılıyor. Şimdi tekrar oyunumuzu kontrol ediyoruz. Oyunu başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an sıfır puanımız var. Evet, zor bir oyun olduğu için ikinci puanı yapamadık.